Yüzarsif'i görmeden hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Yok, daha sonra Onu görmeden gitmeyiz.
Onu niçin bizimle görüştürmüyorsunuz? Yüzarsif'i istiyoruz.
Burada bekleyeceğiz.
Yüzarsif'i görmek istiyoruz.
Onu
Hayır, hiçbir yere gitmeyeceğiz onu görmeden.
Görmeliyiz.
Yüzarsif'i görmek istiyoruz biz.
Onu mutlaka görmeliyiz.
Onu görmeden gitmeyeceğiz.
Onu görmeliyiz.
Neden
Onu görmemize izin verin.
Biz Yüzarsif'i görmek istiyoruz.
O gelene kadar bekleyeceğiz.
Onu görmemize izin verin.
Lütfen onu bize gösterir misiniz?
Görüşmek istiyoruz.
Onu görmeliyiz.
Yüzarsif'i görmek istiyoruz.
Burada bekleyeceğiz.
Bizi onunla
Onu bir an evvel görmemiz gerekiyor.
Onu görmeden hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Onu görmek için
Evet, onu bir an önce görmeliyiz.
Tamam. Onu görmeden hiçbir yere gitmeyiz.
Bekleriz biz. Evet.
Lütfen Yüzarsif'le görüştürün bizi.
Buraya gelsin.
Bu Yüzarsif Hazretleri. Yüzarsif Hazretleri yanımıza geldi. Yüzarsif Hazretleri, tapınak kahinleri bize zulmediyor.
Efendim, Bize zulmediyorlar, kötü davranıyorlar.
Mallarımıza el koyuyorlar. Adalet istiyoruz.
Size derdimizi anlatmak istedik efendim.
Efendimiz bize kötü davranıyorlar.
Zulmediyorlar.
Ne istiyorsunuz?
İşkence çekiyoruz.
Hakkımızı alın.
Kötü davranıyorlar bize efendim.
Adalet istiyoruz.
Kahinleri bize kötü davranıyor efendim.
Çocuklarımızı bizden alıp kendilerine köle yapıyorlar.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Mallarımıza el koyuyorlar. Hakkımızı alın.
Bize çok kötü davranıyorlar.
Hakkımızı alın.
Yüzarsif
Ne olur
Bize zulmediyorlar.
Hazretleri, adalet istiyoruz.
Hakkımızı alın.
Adalet istiyoruz.
Eziyet çekiyoruz efendim.
Bize zulmediyorlar Yüzarsif Hazretleri. Tapınak kahinleri bize zulmediyor.
Pekala, pekala, sakin olun. Size söz veriyorum ki mallarınızı geri alacaksınız. Ne oldu İnarus? Bu adam da kim? Mimi Sabu. Mimi Sabu. Sakin ol Mimi Sabu. İyileşeceksin.
Küçük bir yara. Üzülmeyin. Siz iyi olun. Bu bana yeter.
Onu saraya götürün. Saraya götürün.
Nöbetçiler!
Tabip Sinuhe'ye de haber verin.
İyi bir alın yazısı değildi Nineferkiptah. Ben çok uğraştım. Ama sana etki etmek mümkün değildi. İşlediğin günahlar kalbini mühürlemişti. Seni doğru yola iletemediğim için çok üzgünüm. Keşke böyle ölmeseydin. Onu batıya götürüp gömün. Gidelim Malik. Sana minnettarım. Fedakarlığın bugün beni kurtardı.
Allah'ın peygamberine feda olmak büyük bir mutluluktur. Ama ben buna nail olamadım.
Sana daha ihtiyacımız var. Sizden başka yakın dostlarım yok ki. Beni bu kadar çabuk yalnız mı bırakmak istiyorsun?
Benim arzum ömür boyu hizmetkarınız olarak yanınızda olmaktır efendim.
Mısır Azizi Yuzarsif Hazretlerine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun.
Bir zarar görmediniz ya.
Hayır, hayır.
Derin bir yara. İyi dayanmış. Endişelenmeye gerek yok. Bana biraz keten ve sıcak su getirin.
Elinizden geleni yapın. Mimisa bu benim için çok değerlidir. Akhenaton'a gidip bugünkü macerayı kendisine anlatacağım.
Dışarıda Yuzarsif Hazretlerini bir tehlikenin beklemediğinden nasıl emin olabiliriz?
Yuzarsif Hazretlerinin tek başına gitmesine izin vermeyecektik. Şehir güvenli değil.
Haklısınız. Ben kendisine göz kulak olmaya gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.